Herkese merhabalar sevgili YouTube. Sessizlik Kafası Twitch'ten selamlar sevgiler. Bugün chatimizden Never Surrender elli dokuz kardeşimizin desteğiyle otuz iki Black Gem, beş tane Silver, beş tane yeşil, biraz da shell kıracağız. Umarım şu shell'lerden bir şey alırız. Şöyle başlayalım. Life Crystal. Şunları kıralım önce. Deko meko belki kaza bela gelir diyecektim de kıramıyorum tabi. Gelmedi. Pazarcıyız. Buraya gelin arkadaşlar. Bunun pazarını yapın. Parayı kırarsınız. Tek başına çalışıyor adam. Şunu confirm satalım. Şunu satalım. Tamam. Şunu kıralım. Life Crystal'le stone attı. yirmi ikiye koymuş değil mi? yirmi iki K'ya koymuş. Şunları çöpe atalım. Magic Pack'im yok. Ama idare edeceğiz artık. Birazcık gel git yapacağız. Şöyle dizeyim. Hadi şöyle bir Eagle Eye, Eagle Eye. Başladık arkadaşlar. Hadi umarım güzel droplar çıkartırız. Iron Impact geldi. Silver Gem'lerden bir şey çıkmıyor. Shell. Weapon Enchant Scroll. Buralardan daha önce çok Libor almışlığımız var ama neredesin? En azından bir buz falan ver bize. Devam ediyorum. Şu anda daha takdire değer bir şey çıkartamadık. Shell bozuldu. Iron Bow bir çıktı. Iron Bow iki çıktı. Eagle Eye'ı alıyorduk. Eagle Eye'ı alıyorduk. Buradan kaçmış şey. Eyvah. Dur. Kairon Brush. Şunları Yer yok mu? Kaçtı? Tamam. Olsun. Sen boşalt bayağı yer. Chat kanalımı takip etmeyi unutmayın. Buyurun sohbete muhabbete gelin. Gece sessizlik kafası ayrı bir güzel. Buyurun gelin. Şöyle ben de bir sigara yakayım müsaadenizle YouTube. YouTube videosu gem desteği için Kayron Vras'ta teşekkür ediyorum. Takip etmekten keyif aldım tek kalan <laughs> demiş. Eyvallah. Teşekkür ediyorum kardeşim. Şimdi şunlar, şunlar. Şöyle sana güzel bir Eagle Eye çıkartmak isterdim biliyor musun? on beş tane yer mi var? Tam sen ayarla işte üstünü. Üstünü ayarla. Biraz buz alalım. Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Never Surrender'cım. İnşallah bir şeyler çıkartırız artık. Shell attı. Bir tane buz aldık. Aldığım en güzel drop yani. Bir tane buz aldım harbiden şeyden. Yeşil gemden. Okudum ya Safe Görkems. Okudum ya kardeş. Teşekkür ediyorum dedim ya. Never Surrender'ın çarı da güzelmiş bu arada ha. Buz. Gece gece güzel bir etkinlik oldu değil mi arkadaşlar? Bütün gün farm yapıyorduk. Sağ olsun vallahi Kylon Rice güzel bir etkinliğe sebep oldu. En azından Weapon Enchant'ları vereyim sana, ağaç S C'leri. P K'ya çıkıyorsundur. P K'da kullanırsın. Never Surrender. Şu ağaç S C'leri veririm sana.
P K'da kullanırsın. Son sekiz tane. Evet, hadi bakalım bir şeyler geliyor mu? Yine de ana shell geldi. Ağaç S C güzel. Arkadaşımız kullanır. Güzel. Ağaç S C'ydi. Artık güzel diyoruz artık ağaç S C'ye. Arkadaşımız kullanacağı için. Maalesef bir tane unik alamadık. Ağaç S C. Bir tane buz gel, buz attı. Ağaç S C. Ağaç S C. Ve buz. Son dropta buz geldi. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, sekiz, dokuz tane buz aldık arkadaşlar. sekiz dokuz tane buz aldık. Ee, ağaç S C'leri şunları gelelim kırayım. Şu şelleri kıralım. Oraya aslında başka arkadaşımız var mı hazır buraya gelmişken gem kıralım, içerik yapalım. Ya da başka serverda oynuyorsunuzdur. O T P atarsınız, girerim. Etkinlik için içerik yapma amaçlı. Bir şey gelmedi bundan. Bundan da special plate, special plate alıyor mu bunlar? Almıyor. Kairon nerede? Never Surrender. Neredesin? Şu ağaç S C'leri de vereyim sana. Tamam. Tamam tamam olsun, sıkıntı yok. Çok teşekkür ediyoruz içerik için. YouTube droplarımız bunlardı. Bir dahaki YouTube videosunda daha güzel videolar da çekin-, çekeceğiz inşallah. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Alttan da Twitch kanalıma ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar diliyorum. Hoşça kalın. Şuraya doğru geliyorum.
Dur dur, yer yok dur. beş tane yer var. <laughs> beş tane yer var. Ha gelecek ama değil mi? Yer boşalacağı için gelecek galiba üstümüze. Oba on emde nakil koymuş. Hediye vermiş. Ha, alamadım. Bir saniye, alamadık. Alamadık. Alamadım bir saniye. Tekrar teşekkür ediyorum sevgili Never Surrender kardeşimize.